Akdeniz'in ortasında imdat diye haykıran Mavi Marmara yardım gemisi
Bu insanların sizin yardımınıza ihtiyacı var.
ve hunhar saldırı sonrası Türkiye'yi ayağa kaldıran acı bilanço.
Gazze'de şehit olarak
9 şehit. Peki suç kimde? Sadece İsrail mi suçlu? Sadece İsrail mi katil?
Bizler de Gazze'de olacağız.
İşte AK Parti'nin gizlediği Mavi Marmara gerçeği.
İsrail, Filistin'den defol. Hain İsrail'e karşı yiğitçe mücadele eden
Bugün yola çıkıyoruz. Belki bir daha görüşebiliriz, belki görüşemeyiz.
Mavi Marmara, you are approaching an area of hostilities.
Mavi Marmara trajedisinin gerçek yüzü AK Parti ve bazı odaklar tarafından yıllardır halktan gizleniyor. Bu yetmiyormuş gibi gerçekleri saptırmak ve kendi suçlarını başkalarına atmak için iftira üstüne iftira atıyorlar. Peki Mavi Marmara'da gerçek suçlular kim? Türkiye'yi yıllardır nasıl kandırıyorlar? Mavi Marmara insani yardım gemisinde şehit olan 9 masum Türk'ün kanı önce İsrail'in sonra da AK Parti hükümetinin elinde. Nasıl mı? İşte cevaplar. Ve işte AK Parti'nin cevaplamaktan utanacağı sorular. Vekiller gemiden indi, zavallı halk ateşe atıldı. AK Parti hükümeti İsrail'in gemiye müdahale ederiz uyarısı üzerine gemideki milletvekillerini indirdi ama masum insanları korunaksız olarak İsrail donanmasının kucağına gönderdi. Gemi için reklam yapan Abdurrahman Dilipak gibi provokatörler de gemiden inenler arasındaydı.
Bu gemideki kişilerin isimleri sadece Türk hükümetine verildi. Gemideki herkesin isim, meslek, yaş ve resimleri havadan indirilen İsrail askerlerinin yanındaydı.
Peki suçlu kim? Vatandaşlarımın kılına zarar gelirse başınıza balyoz gibi inerim diyemeyen korkak AK Parti hükümeti mi suçlu? Yoksa vatandaşlarımıza zarar gelmemesi için gerekli bütün diplomatik yollar denenmeliydi diyen Fethullah Gülen mi suçlu? Evet, suçlu kim acaba? İçinde 500'e yakın vatandaşımızın bulunduğu geminin arkasına iki savaş gemisi takamayan korkak AK Parti hükümeti mi suçlu? Yoksa tepeden tırnağa silahlı vahşi İsrail askerlerine demir çubuklarla saldırmanın yanlış olduğunu söyleyen Fethullah Gülen mi suçlu? Hizmet erleri gece gündüz dua etti. Kim suçlu? Mavi Marmara'dakiler yardım diye yalvarırken bir savaş uçağı bile kaldırmayı düşünemeyen AK Parti hükümeti mi? Yoksa o geceyi ve takip eden günleri Mavi Marmara yolcuları için dua dua yalvararak geçiren hizmetin abi ve ablaları mı suçlu? Sadece Türkiye hükümetinin elinde bulunan yolcu listesini İsrail askerlerine sızdıran kim? Olay sırasında Mersin Limanı'ndan askeri gemi kalkması için talimat veren Dışişleri Bakanı Davutoğlu'na engel olan kim? Kimler Türkiye'yi sokağa dökmeyi planlıyordu? O günlerde Başbakanı kimler sürekli tahrik ediyordu? Kimler gerilimi tırmandırarak oy oranını artırmayı düşünüyordu? Türkiye'yi sokağa dökmek isteyenler kimdi? Perde arkasında kimler Türkiye'yi İsrail'le savaşa sokmak istiyordu?
İsrail atom gücünü ayırdığınız zaman nükleer gücünü Türkiye ile konvansiyonel olarak karşılaştırılamayacak kadar küçük.
Her fırsatta Türkiye'yi karıştırmak isteyen İran perde arkasında ne dümenler çevirmişti?
Akdeniz'de Türk donanması ile İsrail donanması arasında çıkan bir silahlı çatışmada İran o fırsatı, 1000 yıllık fırsatı kaçırmaz. Anında İsrail'i vurur.
Yardıma değil, savaşa gidenler kimdi? Fethullah Gülen'in yatıştırıcı açıklamaları olmasaydı Türkiye nereye gidiyordu acaba? Geminin içinde barışçıl direniş değil de bıçak ve çubuklarla direniş kararını alan hainler kim? Yardıma değil savaşa gider gibi hazırlananlar kim? Suçlu kim?
Zannediyorum yarın İsrail'in güçleriyle karşılaşacağız.
Olay vuku bulduktan sonra diklenip duran, her an Gazze'ye gidebilirim diyen ama gidemeyen, Türkiye'nin gazabının şiddetli olacağından dem vuran hem de İsrail'i izole etmeyi vaat eden kim?
Mayıs sonu gibi bizler de Gazze'de olacağız. Orada beraber birlikte kucaklaşacağız.
Şehitlerin kanını 3 kuruşa satan ve bunu milletten gizleyen kim? Bütün bu lafları bol keseden atıp tutan, sonra da 30 milyon dolar tazminat karşılığında şehit yakınlarına davalarınızı geri çekin diyen kim?
Davalardan vazgeçileceği hakkındaki beyanatların tamamı bizim dışımızda olup karşı olduğumuz rahatsız edici ifadelerdir.
İsrail'e dava açılmasının önünü ilelebet kesecek olan yasayı seçim öncesi meclise getirmekten korkan kim? Şehit ailelerinin itirazlarına rağmen bu konuda Amerika'ya verdiği sözleri açıklayamayan kim? Suç kimde acaba? Filistinlilere yardım için oradaki mevcut idare ne kadar zalim olursa olsun onun iznini almaya hazır olan kimse yok mu derneği mi suçlu? Bugün İHH Filistin'e yardım götüremiyor. Bugün Erdoğan Gazze'ye veya Kudüs'e gidemiyor.
Gazze hazır. Yani biz şu anda hazır olamadık. Her an sürpriz yaparız.
AK Parti artık Filistin davasına sahip çıkamıyor.
Reel politik uyguluyoruz diye aslında ortaya koydukları bu politika real politics falan değil. Eğer İngilizcesiyle söyleyeceksek bu <laughs> dream politics'tir, rüya politikasıdır.
Bugün AK Parti hükümeti Filistin davasına hiçbir platformda sahip çıkamıyor. Kimse yok muysa hem Gazze'de hem de Batı Şeria'da yardım dağıtmaya, yara sarmaya devam ediyor. Suçlu kim? Filistin davasını şahsi siyasi çıkarları için kullanan kim? Mavi Marmara'da Türkiye'ye kurulan büyük tuzağı görmeyen ve gemiyi engellemeyen kim?
Geçmişe dönmek başka yeğen, geçmişi silmek başka. Bir kere aktı mı zamanın içinden, suyun yolu değişmez yeğen. Herkes doğasının gereğini yapar yeğen.
Orta Doğu'yu karıştıran İsrail ve İran'ın danışıklı dövüşlerine alet olan kim? İsrail aleyhinde sürekli atıp tutan ama İsrailli liderlerle samimi pozlar veren kim? Yahudi lobisinden ödüller alan kim?
HSBC merkezinde Amerika'da Yahudi lobisinden cesaret madalyası aldı. Ne büyük şeref. Kendisine fahri doktorluk unvanı verdiler ve bu ünvan esnasında kendisine yeni gömleğini giydirdiler.
Kimin oğlu İsrail'le ticaret yapıyor? Bu da yetmezmiş gibi Siyonizmin kurucusu Theodor Herzl'in mezarını bile ziyaret eden kim? Mavi Marmara'dan sonra İsrail'le ikili ticareti katlandırarak artıran kim?
Davos'ta İsrail'e one minute diye diklenen ama hemen sonra İsrail'e iki büyük kıyak yapan kim?
Otel lobisinde one minute dedin. Ondan sonra iki sefer İsrail'e destek olan karar aldınız. Bunlardan birisi Birleşmiş Milletler'in Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nda İsrail'in nükleer kapasitesi var mı yok mu diye bir oylama yapıldı. İsrail yanlısı bir karar verdi. 2010 yılının Mayıs ayında Türkiye İsrail'in OECD üyeliğini onayladı.
Herhangi bir şekilde ne İsrail halkını, ne Cumhurbaşkanı Peres'i, ne de Musevi halkını hedef aldı. Benim tabii ki burada tavrım moderatörü olmuştur.
Otel lobisinde one minute demek marifet değil. Birleşmiş Milletler'de one minute demek marifettir. Evet. Çok ağır olacak ama şunu söyleyeyim. Sayın Başbakan'ın kalbi Ali diyor, dili Muaviye söylüyor.
Dahası kimin oğlu gemicikleriyle sürekli İsrail'e mal taşıyor? Kim İsrail'den milyonlarca dolar para kazanıyor?
Şimdi gemi var, gemicik var.
Suriye'de, Mısır'da, tüm İslam dünyasında ve şimdi bütün dünyada Türkiye'yi rezil eden hırsızlar kim?
Mesele en mutlu olduğun o gün, en güzel hayaller kurduğun o gün ölmekmiş mesele. Mesele ölmek değil, mesele dost bildiğin, en güvendiğin adamın eliyle ölmekmiş mesele. İşte böyle dedi o çocuk bana.